Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle neydi lan?
Er meydanı.
<laughs> Er Meydanı şey oynuyoruz ve Burak var yanımda. Burak hoş geldin. Kas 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 biraz daha kas. Heh.
Hoş bulduk.
Bu sefer ben zombiyim. Zombilerin reisiyim. Bak neredesiniz lan? Şu an kuş bakışı bakıyorum, gördüm seni çakal. Aha bak burada şeyler gösteriyormuş. <laughs> Oğlum reisiniz var burada. Oh şok asıyor, dur. F ile beceri kullanılabilir. Oo, çok hızlıyız. Ben bayağı bir yukarı zıplayabiliyorum. Tabi. Aha orada birisi var, dur. Oğlum kasma be. Gördüm oğlum seni lan. Selamcı. <clears throat> Onur B J K. Hop. Zıplasana lan. Ben bu arada çok iyi zıplayabiliyorum yani. Ee, doğuştan öyledir yani.
Hı hı.
Adam yok. Aha orada iki tane var. Bak ok işaretiyle, beyaz ok işaretiyle gösterilmektedir. Oh dur, kas kas. Kas kas. Ölüyordum. Ay ay canım. Ay dur bekle, geliyorum. Sizi gidi çakallar. Gelin. Aha. Mutant bölgesinde çılgın mutant savaşları arasına kadar hayatta kalmaya çalış, tamam. Dur. Hadi. Ya. Girdim be. Arkadaşlar görüyorsunuz pro'yu. Pro. Buradan geleni indiririz, sorun yok. Sıkıntı yok. Onur B J K birini vurdu. Ne haber elli dört? Oh, ben burada valla. İşte Türk asker. Gel buraya. Anti teröristim ben. İyi herhalde, iyi terörist herhalde, bilmiyorum ben çok iyi. İngilizcem yoktur.
O İngilizce mi?
Anti. Aa doğru lan.
Ya bunların geleceği yok, ben gideyim ya. Ama gitsem ölürüm. Zombi olmayı da hiç sevmiyorum.
Dört tane ne zombi var.
Allah. Arkadaşlar ya ben korkmadım işte, şey yapıyorum sadece. İşte şey yapıyorum be, korkmadım işte, sadece korkmadım, onu söyleyeyim ben size. Neredesin lan? Allah. <laughs> Acayip korkuyorum zombi şeylerde. <laughs> Köpek. Hayvan öyle hayvan. Ya öbürü daha iyi zıplıyordu bir ya. Bu çok iyi zıplayamıyor. Ya beni zombi yaptı. Ben iyiydim. Ben insanım. Dur şu an çok kötü kastı. Şu an buradaki videoda gözüküyor mu çok iyi kastı?
Evet.
Vallahi mı? Lütfen kasma. Rica ediyorum. Oğlum insan ırkı kalmadı lan.
Bir kişi kaldı.
Yok o da gözükmüyor. Ba bizim oha fişeklendi birisi. <laughs> Çok hızlı koşuyordu. Vay reis. Reis dur, biri sıkıyor reis. Dur lan. Koşmak istemiyorum ben hızlı.
Kazandık.
Kazandık. Ben kazandırdım size lan. Öyle şey yapmayın yani. Şu an kıçımdan teller akıyor kaçmak için. One. Eğilmek hangisiydi Burak?
Shift.
Shift. Shift. Basılı tutmak.
Şu an benim boynum koptu. Tablete eğiliyorum ya, o yüzden şey bilgisayardan bakıyorum.
Geliyorum aşkım. Ha, yo ha şey.
Şu an boynumu hissetmiyorum.
Aa, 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 git, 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 git. Öldürdüm. Öldüremedim. Kaç, kaç lan, kaç lan, kaç lan. Nasıl, nasıl, nasıl. Zombi oldum. Rahatladın mı bok herif?
<laughs> Tamam, ben susayım en iyisi.
Duvarından sinir, sinirimden duvarları yok ettim. Gel lan buraya. Oğlum bana şekil yapma lan. Zombi yaptım bu komiser. Ah ah kafayı çok kötü vurdum. Ay. Keşke ben buraya saklanaydım ya.
Hadi. Aha, aha karşıda biri gördüm. Sen gördün mü?
Aynen. Oraya sen nasıl çıkacaksın? Adam seni öldü orada öldürür.
Öldüremez. Ben ölmem.
Aha.
Ya abin buluyor yolu.
Hop. Aha aha aha. Hadi deparat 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 deparat.
Ama yukarıda lan. Yukarı nasıl çıkmış? Ah, orada liflik orada.
Aa orada. Ne liflik? Adamın ismi mi öyle?
Yo.
Adam seni tarıyor şu.
Çok kötü sıkıyorsun bak. Ah. Allah belanı. Allah ben nereye düştüm lan? Abi çıkamıyorum buradan, yardım et.
Bitene kadar böyle kalacağım.
Hayır, shift'le ben geçerim. Geçemiyorum. Orada kaldım. Sen nasıl geçtin lan? Geçtim. Oğlum orada şerefsiz.
Adam aşağıya indi.
Sıkıyor şu an çok kötü. Abi abi orada orada.
Aynen.
Kaçma. Oha anasını.
Bir tane oğlum iki kişi vardı.
Orada reis peşinde.
Aynen.
Oğlum şunu indirin lan. Sıkma. Heh, tamam.
yedi dakika oldu sana söyleyeyim.
Tamamdır. Bu son bölümümüz. Yani tamam bırak, anladım yani. Tamam. Şey yapma yani.
Ses de gidiyor arada sırada adamın. Vuant falan derken.
Reisim ya. Abi ben reislik, reis olmayı sevmiyorum. Oh kastım. Reis.
Ha şurada. Oh.
Aha he bak reis de gösteriyor nerede oldukları.
Evet. Sese bak. Sese bak.
Oğlum.
Hop.
Sen salaksın.
Sen benim kadar akıllı değilsin. Sen salaksın.
Salak gel buraya. Oğlum bana sıkmayın lan, sıkmayın lan. Ha sıkma ha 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 sıkma ha. Kaçma lan, kaçma kaçma. Ben insanım, kaçma ha ha ha. Seni karadan da havadan da takip etmek durumundayım.
sekiz dakika oldu.
Tamam tamam abicim. Seni zombi yaptım. Yürü oğlum. Sen eşrefsizsin. Eşref oğlu eşrefsiz. Şerefsiz. Aha şurada var bir tane. Tabii bir tane ben görmüyorum. Şey ok işaretleri gösteriyor. Çok iyi yapmışlar. Bak. Bak bir tane.
Orada bak, oradan zıpla önüne. Nereye düştü?
Lan beni nasıl öldürürsün? Reisim oğlum ben. Ben reisim.
dokuz dakikaya geliyor sana söyleyeyim.
Tamam bırak. Şu ikisini alacağım. Tamam sen oraya nasıl çıktın lan? Pezo. Hop geldim. Ben çok iyi zıplıyorum. Aptal seni aptal. Salak.
Hop geldim oğlum, geldim. Sen kaçamayacaksın benden. Düştüm. Evet düştüm. Gerçekten de düştüm. Eğilerek çıksana oğlum. Ben eğilerek çıkmayacağım. Dilerseniz arkadaşlar. Dilerseniz açıklar. Buranın lafı o. Burak sırtıma vurma lütfen. <laughs> Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayınız. Şunu, dur şunları bir daha vereyim şuna.
He, sonra ne?
Oo reis. Bacımsın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayınız. Bugünlük benden bu kadar. Hoşçakalın arkadaşlar.
O, oyunsuz kalmayın yani.
Görüşürüz.
Hep oyun oynayın.